Kelimemi söylüyorum. Mandalina.
Armut. Tuana.
A ile başlayan.
Ay.
Ay.
Um, yasak.
Yasak. Evet. K ile başlayan. Ne söylesem ne söylesem. Kalem.
Ee, leylek.
Harika. Evet Elyas'cığım.
Kedi.
Harikasın. Annesi?
Ee, İstanbul. İnek de olabilir. Ha.
Tamam, inek dedik. Şimdi sen de Elyas.
Kitap.
Harikasın. Annesi?
Portakal.
Harikasın. Lale.
Başlıyorum. Erik.
Kemal. Lale.
Emel.
Lamba. Anahtar. Armut. Telefon.
Nesrin.
Nilay.
Bunu başlatıyorum. Birinci kelime Masa.
Masa.
A.
Armut.
Armut. T.
Ee, tavuk.
Tavuk. K.
Kalem.
Kalem. Süper. Tekrar mı?
Makas.
Makas.
Bende sıra ırmak.
Kabak.
Kabak. Ensar. Çok güzel. Ensar.
Karga.
Harika.
Karga.
Evet, yeni kelimemiz sevinç.
Şov. Leylak.
Leylak.
Kanka.
Kanka. Eymen. A.
Araba.
Araba. Armut. Dilara.
Testere.
Testere. Ceylin. E.
Eşek.
Eşek. Mikail. K.
K.